Sanal Gerçeklik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir I am Cat bölümüyle birlikteyiz. Anneanneden kurtulduk. Neler yaptık be anneanneye? Ulan var ya, kurtulmak için elimizden geleni yaptık. Şimdi yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Araba garajındayız. Şimdi araba garajının altını üstüne edelim. Oradan da çıkalım. Hadi bakalım, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha demin de dediğim gibi anneanneden kurtulduk. İstersen anneanneye şöyle bir bakalım. Bakalım mı? Anneanne biz gittik abi. <laughs> Kendine iyi bak anneanne. Neredesin lan? Aa burada. Anneanne sana bir kafa atacağım, bir daha hayatta gelmeyeceğim buraya. Ufo! Ufo! Hoşça kal anneanne. Sonunda. Neler çektim senden, neler çektirdin bana. Hı. Araba garajına hoş geldiniz. Bir kafa da bunu atalım. Abi size paso kafa atacağım ben. Şu abinin bir ağzına yüzüne bakalım. Derdi neymiş, nasıl bir şeymiş. Abi be, abicim. Hu hu. Gerçekten garajcı bu ya, haline bak. Sen garajcı mısın? Ha? <laughs> Bunun ağzı ağzı açılıyordur. Anneanne gibi ağzın açılıyor, dişlerin çıkıyor mu lan? Aç lan ağzını. Açsana oğlum. Şapkası çıktı. Neyse. Ee, şimdi şu kolumuzdaki göreve bakalım. En son burada şans eseri birkaç tane görev yaptık. Burada diyor e, box ringini yak diyor. Yak dediği acaba lambayla mı yak diyor yoksa şöyle yukarı. Aha, aha vallahi geliyor. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Hı? Allah, oha lan, fırlatıyor manyak. <laughs> Oğlum var ya, bu fırlatıyor bir de ha. Adama bak la. Işığını aç diyor. Işığı. Ha, lamba orada. Lamba orada da nereden açacağız bu ışığı? Ee, evet, prizin kırmızı ışığına bakıyoruz ve burası. Belli. Şu. Al. Haha, yaptım. <laughs> Tamam, süper. Şimdi yeni görevler geliyor. Ne geliyor? Hadi ya, hadi. Beni bekletme. Evet. Şimdiki görevimiz çekici yerine koy. Çekiç nerede? Ya ne alaka o? Huh. Huh. Ana adama ne yaptım la? Oğlum ne oldu adama? Oğlum nasıl çıktın oraya? Oh. Oh. Var ya, iyice psikopat şey oldum ha. Kedi, kedi midir? Al çıkartayım bunu da tam olsun. Çıkmıyor, çıkıyor mu bu? Adam ne hale geldi ha? Çıkmıyor. <laughs> Neyse, çekici yerine koy. Çekiç nerede abi? Abi iki saniyede altını üstüne ettik buralarına. Aha çekiç. Aha çekiç orada. Aha çekiç gördüm. Çekiç. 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 Aha geliyor abi, geliyor. Vallahi fırla. La. La, fırlatma vallahi ben fırlatırım ha. Bir saniye, çekici yerine koy diyor. Te. Burada başka ne var? Çekici nereye koyacağız? Kutusuna koyacağız. Kutusu nerede bu çekicin?
Çekicin kutusu nerede? Şunu bir aşağı atalım ya. Tamam. Bunun kutusu nerede? Evet, malzeme kutusu karşıda. Bunun içine koyacağız abi. Al. Bıraksana. Haydi. Oh be. Koyduk da ağzımızda kaldı lan bu. Ya testere ağzımda kaldı ya. Git be. Testere ağzımda kaldı. Neyse, şunu da tornavida dediği bu mu acaba ya? Malzeme kutusuna koyulacak olan. Ağzımızda testereyle geziyoruz ha. Tamam, bunu da koyduk, süper. Şimdi orada bir tane daha şey vardı. Onu da koyalım. Abi çekil. Çekil ya.
Hmm.
Tamam, çekici de oraya götürelim hemen. Üçüncü görevi de yapalım. Şu ağzımdaki kaldı. Testere kaldı ağzımda ya. Aa, arkadaş.
<laughs>
Şöyle. Allah Allah. Tamam. O. Tam bunu da koyduk. Ha tamam. Tamam, şimdi oldu. E, süper. Oh! Ne yapıyorsun lan? Al sana. Ana, malzeme kutusu da ağzıma yapıştı. Arkadaş. Vur vur bana, vur vur. Ha. Vur şunların hepsinden bir kurtulayım ya. Huh. Tamam, süper. Ağzımızdaki gitti. Şimdi öteki göreve bakalım. Ee, te- şey diyor. Nerede malzeme kutusu? Aynı yerinde. Bu şeyi koy diyor. Ha. Matkapı koy diyor da matkap nerede? Şimdi matkapı bulmak gerekiyor. Ee, şimdi matkapı arayalım. Burada değil ya o. Yok, burada değil. Şöyle çekil önümden. Tamam. Aha, o değil mi? Evet evet, orada. Orada. Zaten yanındaymış ya. Bak ağzımıza koyuyoruz. Aman aman, ağzına koyma. Ağzından çıkmıyor sonra. Dur, al şunu. Al. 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 Tamam, süper. Evet, yeni görevle karşınızdayız. Şimdi göreve devam edelim. Tekeri şişir diyor. Ben bu tekeri nasıl şişireceğim ya? Ben kediyim ben ya. <laughs> Kedi tekeri nasıl şişirecek ya? Tekeri şişir. Teker nerede? Orada. Aa, hava şeyi orada, bu değil mi? Boya lan bu, hava değil ki.
Şimdi arabayı da boya der şimdi bu bana. Hadi boyayalım, belki görev yaparız. Aa vallahi yaptı, gördün mü? <laughs> Ha, süper. Öteki görev tekeri tak diyor. Takalım bakalım. Merhaba. Selam. Kaldırsana beni havaya. Hiç sevecen değilsin. Tekeri tak çekil önümden ya. Tekeri takalım. Aha taktım. Süper.
Ah.
Tamam, bu da tamam. Bu şimdi vidaları sık diyecek kesin ha.
<laughs>
Vidaları sık diyecek kesin. Bak şimdi. Vidaları sık diyeceğine göre biz bunu alalım abi.
Huh. Uh. Huh? Uh. Uh?
Bak gördün mü?
Uh?
Daha gö- göreve bakmadan görev yapıyorum.
Huh?
<laughs> Öteki görevimize bakalım. Aa. Yukarıda plaka vardı. Önceki bölümde görmüştüm. Bu plakayı ara- arabaya takacağız herhalde. Biz ya burada çıraklık mı yapıyoruz? Ben anlamadım ki.
Huh?
Çok değişik bir oyun ya arkadaşlar. Yukarı.
Huh?
Aa plaka orada. Al ağzına. Aldın mı? Atla aşağı.
Huh.
Atla. Ha. Bayağı da hızlı yapıyorum ha görevleri sizin için. Tak. Taktım. Süper. Evet, öteki göreve geçiyoruz. Basalım.
Ah, ha, ha. Ah, yeah. <laughs>
Arabanın içini temizle diyor da neyle temizleyeceğim? Sünger mi var? Nasıl temizleyeceğim? Aa, vallahi sünger çıktı la. Ulelelelele. Temizlikçi geldi. Bunları at dışarı. At ya, ne pis adamsın ya. Ne pis adamsın. At şunları ya. Çık yukarı. Bak teme, temizlemeye başladık. Evet, temizlik zamanı. Temizlik zamanı. Tamam, süper. Bunu da atlattık. Amca mısın, abi misin? Bir bakayım ne yapıyorsun, çok merak ettim. Aa. Lan öldün lan, öldün. Ne yaptın lan? Aa, aa. Al sana. Aa, niye elim alınca yanıyor bunlar? Adamı havaya uçuracağız ha. Adama bak. Bu ne lan böyle? Hiçbiri patlamadı. Niye patlamadı? Aa patlıyor. Ne biçim patlıyor bunlar be? <laughs> Neyse, öteki göreve baktıktan sonra arabayı çekiçle tamir et diyor da. Aa, biz bildiğin garajcı olmuşuz. Bu görevi yaptıktan sonra arkadaşlar. Oo, aa, hala fırlatıyor. Ben de sana fırlatırım. Oo! La git. Çekiç neredeydi? Çekiç var mı burada? Var da bu çekiç mi? Ne bu? Çekiçle tamir et. Arabayı çekiçle tamir et diyor. Nasıl tamir edeceğiz? Neresi bozuk ki bu araba? Ama çekiç bu değil herhalde ya. Bir saniye. Bu arabanın neresi kırık veya dökük? Aha, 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 aha. Süper. Buldum yeri. Buldum. Gösteriyor zaten burada ya.
Al ağzından. Hah. Çekicin altıyla vuruyoruz bir de. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde bu görevleri yapalım. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Şu abiye bir saldıralım gene. Bakalım abi. Abi! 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 Oo! Attım kafayı vallahi. Çık bakayım yukarı. Ana tipe bak la. Kulağa bak kulağa. Ih. Ih. Abi kendine iyi bak. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kal abi. Şapkayı da çıkardık. Bu görevleri yapacağız. Hepsini bitireceğiz her şeyin. Adamın tipe baksana ya. Sanal Gerçeklik kanalına abone olun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ho ho. Hoşça kalın arkadaşlar. Bunu da bitirelim. Sonra öbür bölüme geçelim. Yanıyoruz. Hoşça kalın.